Yeniden yandı tüm ışıklar yeniden. Nasıl parlıyor aşk gözlerinden, içimi eritiyor şimdiden. Sana saklamışım her şeyin güzelini ben.
Şu anda mevcut adaya sesleniyorum buradan. 10 sene benden beraber görev yaptı. Bakın 10 sene. Yaz işleri müdürlüğümü yaptı ama çıkıyor diyor ki belediyede arsızlık var, yolsuzluk var. Bu tamamen bir terbiyesizliktir. Benimle birlikte görev yaptığı sürece benim aldığım bütün kararlara imza attı. O zaman neredeydin kardeşim? Bu vatandaş sana sormaz mı? Şimdi çıktı bunları konuşuyorsun. Ne amaçla konuştuğum belli. Koltuk sevdası, menfaat çıkar uğruna şu anda terbiyesizlik yapıyorlar bakın. 10 sene benden görev yapmış bir insan, benimle beraber her tarafa imza atmış adam ama şimdi çıkıp konuşuyor. Bakın özellikle burada şunu noktayı koymak istiyorum. İçinizde AK Partililer olabilir, MHP olabilir, CHP'li arkadaşlarımız olabilir, İYİ Partili arkadaşlarımız olabilir. Ama ben Gülüç Belediyesi'ne geldiğinizde, başka bir yolda sokakta gördüğünüzde hiç kimseye parti ayrımı yapmadım. Bana oy verene vermeyene de boynuna sarıldım, hizmet ettim. Hiç kimseyi ayrıştırmadım. Hepimizin gazası mübarek olsun diyorum. 31 Mart akşamı da görüşmek üzere. Allah'ın izniyle de sizleri seviyorum. Hepinize hayırlı olsun. Afiyet olsun diyorum.
Sevgilim, ah kaç asır sensizliğim, artık bekletme bizi.